Allah'ın inayet ve keremiyle Resul-i Ekrem'in sallallahu aleyhi ve sellem tesis buyurduğu bu kardeşlik çok kısa zaman sonra yine Rabbimin inayetiyle dünyayı dize getirecek ve dünya devletler arasında muvazeneye yepyeni bir devlet girecektir. Dilerim Rabbim aynı şeyleri size de yaptırsın. Teessüs etmeye başlamış şu kardeşliği arızalardan koruyarak size de aynı şeyleri gördürsün. Aziz kardeşlerim, iman, Allah'a iman etmişsek bu bizim bir araya gelmemizi ve kardeşliğimizi iktiza ediyor. Bu kardeşlik bizim dünyaya ait meselelerimizi çözmede önemli rol oynayacağı gibi aynı zamanda ahiret hesabına da kurtulmamız için en büyük vesilelerden, esaslardan birisidir. Rabbimin inayet ve keremiyle. Zira Allah'ın cemaati olan inayeti çok farklıdır. Ferden ferda, her bir yerleriniz Hasan Şazeli olsanız, Ahmet Bedevi olsanız, açıktan açığa Allah Resulü'yle sık sık mülakat temin eden insanlar. Şah-ı Geylani olsanız, yerde durup Cenab-ı Hakk'ın arşını müşahede etseniz, hamele-i arşı görseniz, Allah'ın size lütfu hususi mahiyette, ferdi olan lütufları şeklinde olacaktır. Ama cemaate Allah'ın öyle hususi bir lütfu vardır ki, fertler ferdi ferit dahi olsalar, büyük veli dahi olsalar, kutbu aktap dahi olsalar, Gavs-ı Azam dahi olsalar, Allah'ın cemaati olan lütfunu elde edemezler. Zira Allah yadullahi fevka eydihim buyuruyor. Allah'ın eli o sıkışan ellerin üzerindedir. Biat eden, birliğe söz veren ellerin üzerindedir. Yani Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme ve o Beyatür Ridvan'da Allah Resulüne biat edenlere diyor ki, siz ellerinizi Resul-i Ekrem'in elinin üzerine koyuyorsunuz. Biat ediyorsunuz. Bir birleşme sergiliyorsunuz. Bir vahdet, bir kardeşlik sergiliyorsunuz. Bu çok ucuz şey değildir. Unutmayın diyor. Eliniz Allah Resulü'nün eli üzerindeyse, üçüncü el bir teş- teşbihtir bu, bir temsildir. Üçüncü el Allah'ın elidir ve Allah'ın eli cemaatin eli üzerindedir.
Yedullahi fevka eydihim. Ve Allah Resulü yedullahi ma'al cemaat. Allah'ın inayeti, Allah'ın kudreti, Allah'ın tasarrufu cemaatle beraberdir. Siz tek başınıza uçsanız dahi, deniz derya geçseniz dahi, cennetlere ulaşsanız dahi, cemaatle elde edilen şeyin aşrı mişarını elde edemezsiniz. İlla cemaat, illa cemaat, illa cemaat. Onun için size birlik lazımdır. Zinhar birlikten ayrılmayın. Ve la tebâgadu ve la tedâberu ve la tenâfesû ve kûnû ibâdallâhi ihvâna. Ebu Hüreyre, Müslim'in kaydettiği bir hadis-i şerifte Allah Resulü'nden bunu naklediyor bize. Birbirinizi öfkelenmeyin. Öfkelenip birbirinize sırtınızı dönmeyin. Birbirinizle menfi yarışmayın. Müsbet manada yarışın. Rekabete girmeyin. Kıskançlığa girmeyin. Birbirinize karşı hasede girmeyin. Ey Allah'ın kulları! Siz Allah'ın kulusunuz. Kardeş olun. وَكُونُوا عِبَادَ اللّٰهِ اِخْوَانًا diyecek.